Yemekleri yedik. İftarı açtık. Ondan sonra böyle bir rahatlama geldi. Sonra bir kahve içtim. Öyle yani mutluluk. Hayat budur. A V M paylaşmış. Hemen dedim onu gidip almalıyım dedim. Gittim aldım o şeyi, tamam mı? Şöyle bir şey aldım. Evet gerçekten ama bak çok beğendim bunu. Şuna bakar mısın? Şunu ya şöyle bak, böyle satılıyorsa beni benden ediyordu. Normalde ben matara kullanan birisiydim. Ee, ama mataralar böyle şeydi. Ben fotoğrafını çekerdim. Belki sayfadan size koyabilirim ama renk renk getirmişlerdi. Bunun kahvesi vardı, pembesi vardı. Ondan sonra e, vloglasaydım olurdu. Evet, aklıma hiç gelmedi. Neyse bir dahaki sefere bir şey alırsam yaparım. Ee, böyle bak çok güzel ya. Ben çok beğendim bunu. Dedim ki ben su içmeyi normalde su az içen bir insan olduğum için dedim ki beni belki motive eder. Çünkü kendi mataralarım da var ama onlar bu aralar beni motive etmiyor. Yani niye bilmiyorum ama hani böyle iki üç gün içinde su kalınca tabii kokuyor falan işte. E dedim bari günlük işte bunu her gün yıkarım, kullanırım, içerim falan güzel olur dedim. Göstereceğim onu. Çok güzel dedim. Pembesi var. Bak pembesi vardı. Moru vardı. Ondan sonra kahvesi vardı. Ee, bir tane rengi daha vardı. Ya zaten açık bir, bir mor, bir açık pembe, bir koyu pembe vardı. Bir de kahverengi vardı. Ama ben bunu beğendim, moru beğendim. Dedim ki no, biraz kanç olmalıyım falan dedim. Su takılmalıyım dedim. Mor aldım böyle kendime. Kahvesi de güzeldi. Ama vazgeçtim. Dedim ki yani her gün de kahve mi olacak falan yaptım. Neşe diyelim, kız neşesi olsun bunda da. Ondan sonra cuma hmm, öyle. Bugün günüm bir fal uygulaması indirdim. Tamam. Ee, fal uygulaması indirdim. Bu fal uygulamasında ilk gün güzel bir şey söyledi. El falı uygulaması. Elini atıyorsun söylüyor falan. İkinci gün bu bana desin diyor ki hani bu videoyu da çekmemin sebebi bir tık ondan dolayı. Çünkü bana diyor ki sen diyor sosyal medya fenomeni olacaksın, influencer olacaksın, böyle olacaksın, şöyle olacaksın falan yapıyor. Bak kamera bile buna dayanamadı. Ben ne zaman böyle bir şey oldum? Ben çok değişik. Bugün ne oldu biliyor musunuz? Bugün makinenin e, şeyini çağırdım. Servisini çağırdım. İşte artık servis. Hatta o kadar uykuluymuşum ki adama yanlış adres vermişim. Adam resmen yanlış adrese gidecek benim yüzümden. Bizim makine mesela iki yıllık yani e, daha sekiz ay garantisi devam ediyor. Eşyaları alırken onları da almıştık. E, bu beyaz eşyaları aynı anda hepsini aldık. E, bu ankastre setimiz mesela bitmiş garantisi. Yani çok üzücü bir şey aslında. Çünkü ben hiç aramayı düşünmemiştim. Hani dedim ki kalsın kalsın ne olacak, en fazla ne olabilir? Dedim bir baktım hani en ufak bir pürüzle bir buçuk iki bin T L para falan istiyorlar yani gerçekten. Ama garanti dışında olursa, garanti içinde olursa adamlar en A'dan Z'ye kadar her şeyi kendi yapıyor ve para vermiyorsun. Çok güzel bir şey. İşte bunun pervanesi böyle dönüyor dönüyor pak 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 diye sesler çıkarıyor. Bak videosunu da koyabilirim. Çekmiştim çünkü. Sonra adam geldi. E, baktı böyle dedi ki evet dedi bunun pervanesi dedi ses çıkarıyor dedi, denedi. Dedi tamam dedi pazartesi günü biz bunu pervane getirip takarız. Bunu böyle açıyorsun tamam mı? Bak içinden ne çıkıyor. Darararam. Çok güzel ama değil mi ya? Gerçekten. Baksana şunun güzelliğine. Şöyle mesela çok tatlıydı. Hani e, gerçekten çok beğendim. Böyle hani böyle yani grunge çok güzel böyle tatlı. Hem de buna bayıldım yani. Böyle bir şeyle getirmişler. Ben isterdim ki üç dört tane almayı, renk renk kullanmayı isterdim gerçekten hani. Ama dedim ki gerek yok yani. Hani ama alabilirim yani. Bakalım.
Ee, şimdi bunu, bunun üstünde şey var, şu var. Ama bak güzel yani gerçekten. Bunu, bunu niye buraya koymuşlar anlamadım. Yani sebebini bilmiyorum. Hani niye koymuş? Yani bilmiyorum. Bunu böyle. Bunu da ben orada yaptım. Hani bu vardı. Bunu niye buna koymuşlar? Ha, bunu limon koymak için işte böyle içine e, meyveler koymak için yapmışlar muhtemelen. Ben bunu kullanmayacağım. Bu zaten plastik olduğu için insan tereddütte kalıyor. E, bu, bu var, bu var. Bunu niye koymuşlar? Bilmiyorum. Bunu, bunu da kullanmıyorum. Yani plastik sonuçta kalsın bu da. Bunun niçin ama? He, kafası için mi acaba? Şöyle. Yok be. Tamam neyse ya. Bunu dur bir ben bunu yıkayacağım şimdi. Ay çok güzel görünmüyor. Lıkır lıkır. Gerçekten çok güzel. Bismillah diyeceğim. Bismillah diyormuş. Çok iyi. İyi ki almışım bunu. Beğendim. Gerçekten beğendim. Diğer küçük şeyi anlamadım ama onun küçük ucunu bir şekilde bakacağız nasıl takıyor falan filan. Ama gerçekten çok güzel, çok beğendim. İlk almışım yani. Bunun başka rengini de alabilirim tabii, bana belli olmaz. Ama gerçekten güzel, beğendim. Çok güzel ya. Çok beğendim. E, hatta teşekkür ederim. Ee, başka bir videomda, başka bir günde görüşmek üzere diyorum. Güzel günlerde kalın. Şundan da alın lütfen. Gerçekten alın çünkü Trendyol'da her yerde var. Ve A V M'lerde gelmiş uygun fiyatlı yani yine de. Hani çok da çok pahalı bir şey değil. Hani üç yüz dört yüz lira falan değil. Tabii bunu abartacaklardır da çünkü yeni çıkmış bu. Ama ben çok beğendim, baksanıza. Bayağı iyi ürün. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, umarım güzel videolar çekmeyi başarırım. Bunlar sadece fragman. Yani kendime özgüvenim gelsin. Yani özgüvenliyim ama fikirlerim gelsin. Böyle daha iyi şeyler çekebilirim. Tabii yorumlarınızı beklerim. Sağlıcakla kalın.